Tartan zemin yapım işi için tek teklif geldi. İstekli firma FIBA Sportif Yer Döşemeleri Limited Şirketi. Teklif zarfı uygun. İmza sirküleri var. İş deneyim belgesi var.
Teminat mektubunu nakit olarak yatırdık. Havale dekontumuz var.
Havalede nakit yatmış. Dekont var. Teklif mektubu uygun. 439.000 lira. Geçici teminat uygun. İş deneyim belgesi var demiştik değil mi?
Hı hı.
Vekil katılmıyor anladığım kadarıyla.
Asıl firma sahibi olarak katılıyorum.
Orhan Kürkçü mü?
Evet.
Tamam. Teklif 439.000 lira. Evet, bu kadar. Başka teklif yok.
Gerçekleşme, gerçekleşme. Gidelim.
Yaklaşık maliyet 567.500 lira.